Hanımlar beyler, şu an stüdyomuzda ortalama vatandaş var. Ortalama vatandaş abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Herkesi arayın. Kadir Çöpdemir'e acan sokun.
Abi ne olur siyasete girmeyelim. Başka şeyler konuşalım bugün ya.
Konuşalım diye la. Acayip şeyler soruyor la. İnternete koyuyor la. Ondan sonra da beni maymun ediyor la.
Ya haklısın ortalama vatandaş abi. Gençlerin, özellikle Z kuşağı gençlerin hemen hepsi dövme yaptırıyorlarmıştı. Efendim sen nasıl bakıyorsun dövme işine?
Dövme yaptırıyor la. Bellerini açıyor la. Herkese gösteriyor la. Sonra bellerini sitiyor la. Cırcır oluyor la.
Yani yaptırmasınlar mı dövme diyorsun abi?
Biz dövünce kızıyor la. Kendilerini dövdürüyor la. Kurtaş daha sürecek mi Kadir? Kurtaş yapıyor.
Kurtaj derken?
Konuşuyor burada, konuşuyor.
Ha röportaj o abi, kürtaj değil o ya. Ona röportaj diyoruz ya ortalama vatandaş abi.
İşim var, beni çağırıyor la.
E tabi abi, sen artık ülkenin kanaat önderlerinden birisin. Ortalama vatandaş abi. Her şey senin beğenine göre şekilleniyor doğal olarak. Yani paylaşılamayan adam oldun. Bu nasıl bir his?
Hep bana soruyor la. Ben de konuşuyor. Herkes kurtaş istiyor.
Peki biraz da magazine girelim ortalama vatandaş abi.
Girelim.
Mesela Burcu Esmersoy mutluluk için toksik insanlardan uzak duruyorum demiş. Sen ne yapıyorsun abi mutluluk için? Burcu'nun bu sözüne ne diyorsun abi?
Nasıl insanlardan uzak duruyor?
Toksik.
Toksik insanlardan uzak duruyor. Açsik insanlara takılıyor. Ondan sonra da boynuzları takıyor, ağlıyor. Bu beni aldatıyor. Toksik insanlarla birlikte olmak lazım.
Yalnız bir şey söyleyeyim. Hakikaten nefis bir çözümleme ha. Vallahi tebrik ediyorum. Peki Tuğba Ünsal'ın İlhan Şeşen'in unutulmaz şarkısını Sensiz Olmaz'ı yeniden seslendirmesi mevzu çok parladı magazinde. Buna ne diyorsun abi? Eski şarkıların böyle yeniden okunması iyi geliyor mu sana?
Eski şarkıları yeniden okuya, yeni bir şey çıkmıyor. Ben de şeyi seviyor.
Hangi şarkıyı seviyor?
Gözlerin doğuya gecelerime. Zeki Müren söylerdi. Kadir, kurtaş bitmedi mi gideceğim.
Ya ortalama vatandaş abi. Peki son olarak ikinci tura seçimlerin kalmasını nasıl değerlendiriyorsun?
Seçimler ikinci tura kalıyor. Ondan sonra herkes bir daha sandığa gidiyor. Davulu birine veriyor. Tokmağı başkasına veriyor. Ondan sonra da niye böyle diye ağlıyor. Ben gidiyor.
Güle güle, güle güle diye.